Merhaba arkadaşlar, Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim. Ben Erdem Celal Gören, yanımda Can var.
Ee, merhaba arkadaşlar, Video Haftanın yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Can, hızımızı alamadık. Abuzittin dört birin sonunda ne oldu? dört birin sonuna geldik ve dört ikide dört iki oynuyoruz.
dört iki oynuyoruz. Belki siz bu videoyu dört iki serisi bittikten bir ay sonra görebilirsiniz. Hayırlısı olsun diyerek oyuna, evet, dinliyorum.
Bir dakika. Tamam tamam, yok bir şey. Şey, hızım çok merak ettik çünkü burada ne olacağını, onun için dört devam edelim.
Aynen. Serinin son oyunu, ayrıca bunu da birin istedik. Ve oyun aa, yani bilmiyorum iyi mi kötü mü ama pre-sequel, yani sonra çıkan bir oyun, ancak ilk oyundan önceki bir hikayeyi temsil ediyor.
Hayır Erdem.
Efendim.
Canım oradaki Çağlar'dı. Sinan değil, unuttun mu canım benim?
Abi aynı karakterler ama.
Hayır. Çağlar olsun Sinan olsun işte. P C sanılmaz. Anladın mı?
Ne ne?
Abi biz, o, biz orada Çağlar'la karşılaştık. Sinan'la değil.
Abi herif bir hata yapmıştır belki de. Adı aslında S nokta değildir, Ç noktadır.
Çağlar Kuşçu.
Çağlar Kuşçu'dur belki de.
Yok, yok hayır.
Olabilir belki cidden, hani Secret Forest'ı oyunların oyunları oynadığımı oynarken anlamışsınızdır zaten.
Bence
Hani herif ya şey demeyeyim, hani kötüleme olmasın ama diyaloglarda cidden fazla yazım hatası var. Bazı hikayelerde özdeşleşmeyip efendim
abi size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yere tıkladık ve her şey uzayın içinde bükül.
uzayın içinde yok olduk.
Ha, aynen her şey uzayın içinde bükülmüş. Sanki alternatif bir dünyaya gitmişiz gibi oldu ve, ve ben çok
Aynen öyle öyle hissettim ben. Acaba hala dünyada mıyım diye.
abi hala çok korkuyorum ama.
<laughs>
Güldüm. Abi oradaki güldüğüme bakma, kork korktum yalnız orada. Bayağı korktum.
Her neyse, eee, işte dediğim gibi bu sonra çıkan bir oyun ama önceki bir hikaye temsil ediyor. Abuzittin ve kankasının tanışma hikayesinden bahsediyor. O yüzden çok zevk alacağınızı düşünüyorum ve oyuna balıklama atlıyorum. Abuzittin babasının verdiği gaz ile sokağa alemlere akmaya gider.
Şey, e, özete geçelim mi?
Evet. Bence geçmeyelim. Direkt bu seriyi atlayanlar olur.
Tamam, e, bu, birini sen birini ben okuyalım.
Tamam.
Çünkü fakat Abuzittin istediği ortamı bulamaz.
Sen oku.
Yolda karşılaştığı yüzünü gizleyen biri Abuzittin'den birine çiçek vermesini ister. Abuzittin çiçeği çalarak kıza verir. Çiçeği çalması
Çiçeği çalması başını belaya sokar. Çiçekçinin abileri Abuzittin'in peşine düşer.
Abuzittin kılık değiştirerek onları atlatır. Ama değiştirdiği bu kılık onu istemeden bile olsa başka bir ortama sokar. Başkasının yerine bir işe girer.
İşi şoförlüktür. Fakat şoförlük yaptığı kızın başı <laughs> belaya girer. Ve Abuzittin kızı kaçırır. Daha sonra Abuzittin babasına artistlik yapmak için kızı kendi evine götürür. Arkaya şeyi koyayım mı? Samanyolu müziğini.
Olabilir.
Denenenenen.
Olur, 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 olur. Bence olur hani. Fakat kız aslında bir hırs, aslında ne bak, aslında bir hırsızdır. Kız Abuzittin'in ailesinin önemli yanırgarı, ya, ya, yanır, yadigarı,
Ya, Yadigar lan o. Püf.
yanırgar ne abi ya? Yadigarı olan tabloyu çalar. Abuzittin evden kovulur ve tabloyu geri aramaya başlar.
Abuzittin kızın çalıştığı yere gidip kızı takip eder. Gece olunca evine girip tabloyu geri alır.
Abi şimdi şu Samanyolu müziği okumayı düşünüyorum da okuyamıyorum abi ya. Tabloyu çalarken işgal yoluna gitmez ve tabloyu camdan aşağı atmak zorunda kalır. Ve bak tabloyu bir kez daha <laughs> abi bu ne biçim hikaye? İki, abi iki jelibon yok yürüyormuş hikayesi.
Abi cidden. Olayların ardın, olaylarından ardından evet olayların ardından esrarengiz adam tabloyu bulduğunu ve tabloyu Abuzittin'in çiçeği götürdüğü kıza verdiğini söyler.
Kız ise eğer ona esrarengiz adamı bulursa tabloyu geri vereceğini söyler.
Abuzittin esrarengiz adamı bulamaz ama bir tezgah çevirerek başka birini esrarengiz adamın kılığına sokar.
Kızın abisi yani Abuzittin'in kankası Esra haklıymışsın.
Evet dedim ben dedim.
Esrarengiz adamı kız kardeşini sarkıtma işi döver. Anlaşmanın tamamlanır ve Abuzittin tabloyu geri alır. Bu olay aynı zamanda Abuzittin, Abuzittin ve kankasının ilk buluşmasını... Abi bu pre-sequel haklısın.
Ben dedim ben dedim.
Abi haklısın, tebrik ediyorum seni ya.
Eyvallah. My theories. Game theory. But hey.
<laughs>
Fakat bu esnada gerçek esrarengiz adam kankasının kız kardeşini kaçırır. Dınının, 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 dınının. <laughs> Ne oluyor lan?
Son model klo son model klozet.
Evet.
Abi,
Acaba niye bütün kızlar beni görünce bir anda hızlanmaya
abi.